Değerli izleyenler, hayırlı akşamlar. Anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi uzun bir aradan sonra malum daha önce söylemiştim. Dişlerle ilgili bir problem yaşadık. Onun dışında da başka bir sağlık problemimiz vardı. Bir miktar ara verdik. Bu günkü başlığımız yaz rehaveti. Bunu daha önce geçen günde söylemiştim. İyi akşamlar Emre kardeşim. Yaz rehaveti diye. Yazın malum insanlar hani burada daha önceki 2020 yılı içinde ve 2021'in işte Mayıs ayına kadar tatil kültürü gelişmiş olan ülkelerde insanlar tatil paralarını burada tuttular ve kışın kapanma dönemi olduğu için ekran başında çok vakit geçirdiler. Fakat yaz gelince insanlar tabii seyahate gidiyorlar. Çiftçiler araziye gidiyor. Ondan birçok yerde işte çalışma alanları açıldı. Bundan mütevellit bir düşüş yaşandı. Tabii bunda olumsuz haber akışlarının da önemli bir rolü oldu. Fakat bizim gözlemlediğimiz önemli bir husus var. Şimdi bu sektör öyle bir hale geldi ki artık hani olumsuz haberler bile belli bir limitin altına düşürmüyor. Daha önce ben söylemiştim. 30 bin, 41 bin aralığındayız. 30 binin altına düştüğü zaman hemen kendini yukarı atıyor. 41 bin doların üstüne çıktığı zaman da hemen aşağıya iniyor diye uzun süre oralarda duramıyorlar. Hem aşağıda hem yukarıda diye söylemiştim. Fakat <clears throat> son günlerde gözlemlediğimiz yani 33 bin küsür, yani 33 bin efendime söyleyeyim işte 100 dolarlara kadar bugün indi. Ama oradan tekrar şimdi kendisini 34.100 dolara attı. Yani artık o 30 binin altına düşme sahnesini pek göremiyoruz. Yani 33 bin dolara yaklaştıktan sonra kendini yukarı atıyor. Şimdi yazın ve bu olumsuz haber akışlarına rağmen Bitcoin'in özellikle bu piyasaya yön veren kripto para olması hasebiyle bu şekilde bu aralıkta durması ve özellikle son günlerde giderek artık desteğini daha yukarıya çekmesi bu çok olumlu bir haber. Ve bu arada tabii ne oluyor? Bu arada ne oluyor? Bitcoin'in arzı Güçlü ellerin, yani kurumsalların almasıyla aslında piyasaya çıkarılan, tezgaha çıkarılan, satışa çıkarılan Bitcoin'in arzı düşüyor. Bunun biz meyvesini ne zaman yiyeceğiz? Bunun meyvesini yükselmeye tekrar başladığı zaman. Yükselmeye tekrar başladığı zaman fiyatın çok hızlı bir şekilde yukarıya çıkmasına etki eder bu durum. Şimdi bunun dışında tabii bir sürü aslında detay haber var. Ben de bu yayını hani saat geç oldu malum, biz devlet memurlarına da tekrar başladık. Mesaimiz olması hasebiyle çok uzatmıyorum. Bugün aslında daha erken yapacaktım yayını ama bazı işler çıktı. Şimdi <clears throat> yani burada Bitcoin'in duruşu artık Elon Musk'ın olumsuz tweet atmaları ve işte bir takım olumsuz haberleri de artık tınlamıyor. Yani işte daha önceki efendime söyleyeyim o sert inişleri, hareketleri görmüyoruz. Yani belli bir yerde direnç kazandı ve belli bir noktanın altına düştüğü zaman güçlü eller tarafından alınıyor ve arz daraltılıyor. Bu arada tabii ileriye yönelik hani olumlu diyebileceğimiz mevzulardan bir tanesi ne? Yani altın, bunun muadili nedir mesela? Altın. Altın yatırımcısına baktığımız zaman yani çok dar bir aralıkta gidip geliyor. İşte buna ne diyebiliriz? 1700-1900 dolar aralığı. Yani yaklaşık olarak %10-15 arası bir aralıkta gidip geliyor. Aynı şekilde gümüşte, platinde, paladyumda bunun benzeri bir sahneyi görüyoruz. Şimdi bu aralık çok dar. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu son günlerde ben mesela kendim ne yapıyorum? İşte AAVE'den, ondan sonra efendime söyleyeyim bir miktar Doge'den, bir miktar Ripple'dan, efendime söyleyeyim bir miktar AVAX'tan, ondan sonra bir miktar da Polkadot'tan mesela alsat yaptım. Yani şu alsat yapmaya başlayalı ne kadar oldu? Aşağı yukarı bir 4-5 gün oldu. Ondan öncesine öyle sakin akışında yani bekletiyordum. Nakdimi de bekletiyordum. Hani elimdeki kriptoları da bekletiyordum. Son zamanlarda bunu da biraz böyle hani araştırma amaçlı yapayım dedim. Şunu gördüm.
Yani şu son 5 günde efendime söyleyeyim benim bu saydığım kripto paralar ki bunlar bu arada yani %100 yapan da efendime söyleyeyim belli sayıda %100'e yakın o ölçekte mesela kar yapan da kripto varlıklar oldu. Şimdi sadece bunlardan yani bilinen bazı böyle hareketli paralardan altın, gümüş, platin yerine mesela işte son 10 günde, 15 günde efendime söyleyeyim uygun yerden alıp belli miktar yukarı çıktığında satsa bu altının efendime söyleyeyim bir yıl içerisinde yaklaşık olarak yapacağı karın önemli bir kısmını veriyor. Yani diğer sınırlı varlık yatırımları kripto varlığa göre hem çok sıkıcı hem de az kar veriyor. Bu da tabii ilerleyen günlerde bizim için olumlu bir tablo. Bu kripto yatırımcıları için bu olumlu bir tablo. Çünkü burası yeni ve bakir bir sektör. Yani daha birçok gelişmeyi bekliyor. Daha birçok bu sektöre girmeyen yatırımcı var. Daha efendime söyleyeyim zaman içerisinde sırada bekleyen birçok alıcı var. Şöyle biraz uzun metrajlı tarihine baktığımız zaman işte 3 yıllık, 5 yıllık, efendime söyleyeyim 10 yıllık süreç içerisinde değerlendirdiğimiz takdirde zaten hemen hemen hiçbir yatırım aracının yarışamayacağı, yani yakınından bile geçemeyeceği ölçekte kar vermiş. Yani bu görünen bir şey. Dolayısıyla <clears throat> bu süre içerisinde hani endişemiz neydi bizim? İşte Bitcoin'in 20 bin doların altına inmesi, 10 bin küsür dolarlarda işte 15 bin, 14 bin, 13 bin dolarlara inmesi. Tabii diğer kripto varlıklarında ondan daha sert bir şekilde çok daha aşağılara düşmesi ne olurdu o zaman? İşte o zaman gerçek bir ayı sezonundan bahsedebilirdik. Yani demek ki efendime söyleyeyim hani daha hala çok sağlam bir yatırım aracı olarak görülmediğinden bahsedebilirdik. Ama o düşüşler gerçekleşmedi. Şimdi tabii olan düşüşler az düşüşler mi? Değil.
Ama tabii bu arada şunu da göz önünde bulundurmak lazım. Yani vermiş olduğu o birçok kripto varlığın vermiş olduğu, bizim de haberini verdiğimiz, işte daha önce işte gümüş altılı dedik, altın liste dedik, gümüş liste dedik. Mesela gümüş listenin en düşüğü 50 katı kar verdi. Verdiği karları göz önüne alırsak bu düşüşler hani öyle çok efendime söyleyeyim yüklü düşüşler değil. Buradan kim zarar gördü? Buradan en önemli zararı en son girenler gördü. Ve daha öncesinden girip de efendime söyleyeyim panik yapanlar, dengeli duramayanlar, o yükselme döneminde o karı cebine koyamayanlar gördü. Ama bu bir süreçtir. Burada en azından tecrübesi yanımıza kar kaldı. Değerli izleyenler, bundan sonra daha sık görüşmek dileğiyle hayırlı akşamlar, bol kazançlar diliyorum.